Herkese hayırlı günler. Ben biobellinda eğitimcisi Tuğba Toparlı. Şimdi sizinle oda parfümümüzün leke çıkarma özelliğini test edeceğiz. Biraz vişne suyu, biraz da çikolatamız var. Önce halıya vişne suyu döküyoruz. Çocuklar çikolata lekesi çok yaparlar. O yüzden çikolatayı da biraz süreceğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir peçete yardımıyla önce ıslaklığını lekenin alalım. Çikolatanın da aynı şekilde. Sonrasında vişne suyunun ve çikolatanın üzerine oda parfümümüzü sıkalım. Aynı şekilde çikolatanın da. Gördüğünüz gibi daha silmeden çıktı vişne suyu. Herhangi bir güç uygulamanıza bile gerek yok. Gördüğünüz gibi çikolata ve vişne suyu lekesi tamamen yok oldu.